Merhaba arkadaşlar, YAPYAP kanalına hoş geldiniz. Ben Melih.
Ben Fırat.
Ben Hakan.
Bugün Fırat ve Hakan'la bir yarışmamız var. Bugünkü yarışmamız bilmece yarışması. Bilmece, bildirmece, dil üstünde kaydırmaca öyle bir şey vardı galiba.
Evet.
Bakalım ne kadar hakimsiniz bilmecelere. Bugünkü cezamız, bak cezamız diyorum, cezamız değil. Bugünkü ödülümüz tatlı. Bize bu parfe dediler.
Ha.
Parfe mi bilmiyorum ben. Parfe pek benzemiyor ama güzel bir tatlıya benziyor.
Parfe bani parfe parfe.
Gayet güzel görünüyor şimdi.
Güzel güzel gözüküyor. Gayet tatlı. Şöyle ben de şöyle göstereyim. Güzel çikolatalı soslu güzel bir şeye benziyor.
Arkadaş ben yediğime içtiğime dikkat ettiğim dedikçe cezayı ödülleştirdiler.
Ya da ceza.
Yani Melih var ya hep benim üstüme oynuyor.
Aynen aynen, aynen öyle. Hazırsanız hemen başlayalım. 5 sorumuz var.
Buyurun.
Tamam.
5 sorunun sonunda kim daha çok doğru bilmişse parfeyi, yani tatlıyı o yiyecek. Beraber kalırsa da beraber yersiniz artık.
Tamam.
Tamam mı? O zaman hemen...
Bunda şey de yok. Beraber bildik biz sana mı yedireceğiz?
Yok işte öyle bir şey yok.
<laughs>
Böyle dik 90 derece.
Tamam.
Küçük kare kutu içi insan dolu. Çok eskilerden bir bilmecedir bu.
Hatırlıyorum da neydi ya?
Küçük kare kutu içi insan dolu.
Çok tanıdık ya.
Sallıyorum.
Salla.
Kibrit kutusu.
Kibrit kutusunun içinde insan mı var Fırat?
<laughs> Ne bileyim ya, içi kibrit.
Ne alaka? Mua ne derdin abi? Diyecek bir şey yoktu galiba.
Metrobüs.
Bildi.
Eskilerden dedi ya.
<laughs> Otobüs olabilir mi?
Eskilerden dedi ya. Getir şuradan iki yosun verelim.
Ay, televizyon.
Ha.
Ay, küçük küçük kare kutu içi insan dolu değildi.
Oh my gosh man.
1-0 Hakan yeniyor şu an çünkü yanlış bildin. İkinci soru. Hangi kalemle yazı yazılmaz?
Ay neydi bu? Bir dakika.
Geldi sana, geldi buraya, geldi buraya, geldi.
Aa.
Hangi kalem?
Bak sen basıyordun.
Ben bir şey demiyorum.
Gelmedi ya.
Gelmedi mi?
Ama
Ben basıyorum. İkiniz de buna cevap veremediniz.
Dolma kalem.
Dolma kalemle yazı yazılmaz.
Evet.
Niye yazılmaz abi? Dolma adı üzerine.
Onu mu yani? Sen bastın diye ben söyledim. Ben yoksa...
Hayır. Kontrol kalemiyle yazı yazılmaz olacaktı.
Au!
Aa.
Wow!
Ne yazık ki buradan kimseye puan veremedik.
Wow! Wow!
Hakan önde. Peki en temiz böcek hangisidir?
Sallayacağım. Hamam böceği.
Bunda bu su işte. Vallahi bravo.
Hadi be.
Vallahi hamam böceği abi.
Doğru mu? Ah Kiko!
Ay.
Gerçekte de çok temizler.
Niye? Öyle mi? Öyle mi gerçekten?
Tabii.
O zaman durum çok çekişmeli. Tatlıyı kim alacak? Tatlı için yarışıyorsunuz.
Ben yiyeceğim.
Hadi.
1-1 durum. Düşünen file ne denir? Düşünen file ne denir? Bildiğiniz hayvan fil ama düşünüyor. Fil. Düşünen.
İngilizceli bir şey mi?
Yok, Türkçe. Alim. Böyle çok düşünen. Düşünen bir fil.
Sende.
Ben de bilemezsem.
Sende. Önce o bastı. 5 saniye var ama. 5, 4, 3, 2,
4, 3, 2,
Afilli.
1, 0 bitti.
1. Filozof. Ay yes işte bu! Pa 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 Gangnam Style.
Tatlıya Fırat biraz daha yaklaşıyordu. Evet. Dördüncü soruda puan Fırat'a gitti. Son soruda ya berabere kalacaksın, biraz ucundan yiyebileceksin, yoksa hiç yok. Bir Japon ne zaman merhaba der? Ne zaman merhaba der bir Japon? Hı.
Merhaba dediğin zaman,
Hayır.
karşılaştığın zaman,
Hayır.
konnichiwa dediğin zaman.
Hayır. Türkçe öğrendiği zaman.
Bence bilmece değil de bunlar iğrenç espri diye adlandıralım bu videoyu.
Doğru diyor.
Evet aslında bunu biz bilmece diye başladık ama bundan sonra iğrenç espri
Şuraya tıklayarak Melih'in gözü nasıl patladı orayı izleyebilirsiniz.
<laughs> Evet.
gitti. Bunda iğrenç espri diye diyebiliriz aslında. O zaman Fırat'cığım afiyet olsun değil mi?
Vay be.
Evet.
Yani sen kazandın. Şöyle.
Fırat ben de yiyeyim mi biraz?
Ben alabilir miyim?
Yok ben hayır canım.
<laughs>
Hayır, hayır, hayır efendim.
Melih'ciğim. Ya cezayı da eliyle veriyor.
Öyle efendim, öyle efendim. Hayır efendim.
Hayır ben yiyeceğim.
Hayır efendim. Hayır efendim.
Abicim.
Hayır.
Elleriyle yediriyor efendim, görüyorsunuz.
Ağzın çok şey değil yani.
Bu arada arkadaşlar tam buradaki linki tıklayarak <laughs> Nefes Tutma Rekoru adlı videomuzu izleyebilirsiniz. Görüşmek üzere Fırat'cığım, afiyet olsun.
Çok güzel.
Oh.
Görüşmek üzere arkadaşlar, kendinize iyi bakın.